Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Letgo'daki bağlanılamıyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Letgo uygulamasının güncel sürümünü yüklemiş olduğunuzdan ve hızlı bir internet bağlantısına sahip olduğunuzdan emin olun. Uygulamayı kapatıp yeniden açın. Kaydolurken seçtiğiniz giriş yöntemiyle, yani seçtiğiniz yöntemle giriş yaptığınızdan emin olun. Facebook, Google ya da e-posta gibi. Yani internet bağlantınız kötü değilse, Letgo'da da sunucu kaynaklı bir problem yoksa bu hata mesajından kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.